Evet arkadaşlar, yine bir deney videosuyla karşınızdayım. Hemen abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz ve Şevki kamera arkasında, ben burada Instagram'dan takip ediyorsunuz. Bugün ne yapıyoruz Şevki ya?
Ne yapıyoruz?
Bugün Canik'le arkadaşlar, görmüş olduğunuz CANİK Airsoft tabancalarıyla normal vs ne yapıyoruz Şevki? Alayım onu da.
Al.
Red Dot'lı. Normal şekilde atış yapacağız ve red dot'lı şekilde atış yapacağız. Bakalım performans olarak atış esnasında bir fark yaratacak mı red dot? Onu test edeceğiz. Şöyle vereyim sana. Elimde bir tane de red dot var.
Dur, Red Dot'ı göstereyim.
Şunu da gösterelim.
Arkadaşlar red dot böyle.
Şevki. Mechanix'in red dot'ı. Mechanix. Şöyle şekilsiz şekilsiz çek.
Bir kod var, onu da söyler misin?
DeltaSays koduyla Canik Store'da bulunan her şeyi %10 indirimle alabiliyorsunuz. Değil mi?
%10 indirim.
Değil mi? Öyle değil miydi?
Evet, %10 indirimle alabiliyorsunuz.
%10 yani 2500 ise 250 TL indirim.
Güzel para ha.
Güzel para beyler. Güzel para. Arkadaşlar artık videolar, kış geldi, soğudu. Üşüyoruz artık yani. Bir like atın. Çok zor şartlar altında video çekiyoruz Şevki, yeter artık ya.
Yani.
Evet, hedefi de gösterelim.
Hedef ne?
Yanımızda arkadaşlar bir hedefimiz var.
Hedefin mazlumun kardeşi Azlum.
Azlum. Azlum yanımızda arkadaşlar. Azlum A4 kağıdından oluşan bir hedef. Buna normal Canik'le yani red dot atış edeceğiz ve sonra red dot'ı takacağız. Red dot'lı şekilde atış edeceğiz. Bu tabanca ile o tabanca birebir aynı. İkisi de TP9 Elite Combat Airsoft.
Evet.
Şimdi bunu test edeceğiz. Önce ben test edeceğim. Bitireceğim. Sonra Şevki test edecek. Tamam mı Şevki?
Tamam, bitti. Tamam.
Hadi bay. Evet arkadaşlar, şimdi Şevki'yi döveceğim.
<laughs> Hayır lan, yere git.
Şimdi hedef burada. Şevki, şöyle bir mesafe koyuyorum ki aynı atışı gerçekleştirelim. Arkadaşlar bu boru yaklaşık 1,5 metre, 1,60 falan.
Bir.
Şimdi şöyle koyduğumu varsaysam 3, 4,5, 6 metre iyi mi?
İyi.
6 metre.
Bakayım. İyi iyi.
7 yapalım, 7.
Tamam, 7 yap.
7'ciler var ya, 7'ci, 7 metreciler. Tamam. Burası, bu çubuğun arkası arkadaşlar tam 7 metre. Şevki, şimdi ben şunu bırakıyorum. İlk atışımı gerçekleştireceğim. Çok rüzgar var biliyorum. Artık kış geldi zaten Şevki. Şu sponsorlardan yok mu şöyle komple böyle ısı geçirmeyen bir şeyler?
Evet, kış geldi. Evet, yok.
Üşüyoruz video çekerken.
Üşüyoruz.
Ulan neler nelere katlanıyoruz video çekerken.
Üşüyoruz.
Evet. Hazırım.
Hazır.
Red Dot'sız deneme.
Red Dot'sız deneme.
CANİK 1.
Attım bayağı.
8. 8 atış.
Evet arkadaşlar, toplam 8 tane atış yapmıştım. Yaptığım atışları gösteriyorum. 1. Şurada 2 var. Şurada 3 var. Şurada 4 var. 5, 6, 7, 8 tane mi atmıştım?
Evet.
Şöyle bir şey yapmışım. Şevki böyle dikine bir şey yapmışım.
Evet, dikine bir şey yapmışsın.
Dikine bir çalışma yapmışım. Şevki.
Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi.
Şimdi
Dimdik.
bir de neyle atacağız?
Ne atacaksın? Bu ne lan? Lan aa, hacıladı.
Aldım. Diğer şarjörü takayım.
Sen daha önce hiç red dot'la atış yapmış mıydın?
Yaptım tabii canım.
Hiç yapmışa <laughs> benzemiyorsun da neyse.
Şevki bu ne anasını? Nereye ayarladın sen bunu ya?
<laughs> Sen hiç yapmamışsın. Bence hiç sen atış yapmadın Red Dot'ta.
Ya yaptım yaptım da Glock'la yapmıştım. Canik'le yapmamıştım. Şimdi arkadaşlar Şevki göster şunu bir.
Gösteriyorum.
Gel gel şuradan göster.
Ha, gösterdim.
Red Dot'ı göster.
Gösteriyorum. Arkadaşlar red dot burada. Dur arkaya şey yapayım. Bakın red dot. Oha. Bak şöyle yapınca red dot da hareket ediyor. Buna paralaks denir.
Bak hop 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 bak oynuyor bak. Woohoo!
Tamam lan yeter.
Tamam hadi çok oynadık.
Hadi.
Dur şöyle miydi Şevki? Şuraya mı şey yapıp Red Dot'ım var ya artık.
Bakayım mı?
Her yerden çekebilirim. Red Dot'ım var.
Yapabilirsin yani sonuçta.
Şevki 8 2023 geliyor.
Gönder.
Evet Şevki şimdi Red Dot'ın olduğu noktaya mı atmamı istiyorsun?
Yani.
Tam bir şey diyeceğim de ben nasıl göreyim?
Ha doğru, pardon. <laughs> Pardon.
Başlıyorum.
Başla bakayım.
Red Dot'la canik atış yapıyoruz.
Red Dot'ımız ayarlı.
Attım. Nereye gitti? Evet, Red Dot gerçekten ayarlıymış Şevki. Tebrik ediyorum. Evet, bu bir suikast. Arkadaşlar bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurası.
Rüzgar, rüzgar.
Rüzgar falan değil. Red Dot ayarlı değil.
Rüzgar.
Red Dot ayarlı değil.
Ver ver.
Bu bir komplo.
Ver red dot'ı ayarlayayım.
Bu bir komplodur.
Ver ver.
Al şunu.
Al şunu.
Ver bana bir dakika, kamerayı almam lazım.
Veriyorum sana.
Ver bana kamerayı.
Verdim. Aldın mı?
Evet.
Aldın.
Şimdi Şevki bir tane atış yap, anlayacaksın nereye attığını.
Dur.
Niye öyle oldu? Bozuluyor mu hemen?
Red dot. Ha?
Bozuluyor mu?
Yok, bozulması değil de.
Hı.
Yani arkadaşlar bazen böyle şeyler oluyor.
Ya yakın mesafe atacakmış gibi ayarlasana şunu. Arkadaşlar Red Dot nasıl ayarlanıyor? Şimdi onu görüyoruz. Şöyle ufak bir aparata ihtiyacınız var. Altıgen alyan değil mi bu?
Evet.
Yıldız pardon, yıldız gibi olan versiyonundaki alyandan. Buradan Şevki noktanın gittiği bölgeye ayarlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Tam 12'ye mi nişan almıştın?
Evet.
Ne oldu?
Red dot oynuyor. Bak gördün mü?
Her atış yaptığınız oynuyor.
Titreşimden dolayı oynuyor. Şimdi gel pirinç, gel pirinç.
Geliyorum.
Gel pirinç.
Hemen ameliyathane, ameliyat.
Ameliyat yapıyoruz.
Canlı yayında ameliyat.
Ameliyat. Canlı yayında. Red şeyimiz yok. Tamam. Bak şimdi ne yapacağım.
Hocam yaşayacak mı hocam?
Yaşayacak, yaşayacak. Bekle. Bekle daha o. Sen benimle kal, benimle kal. Ne diyordu Arif? 216 şeyde.
Ne dedi?
Sen güçlüsün, güçlüsün. Bıldırcın yumurtası var mı?
<laughs> Var. Evet arkadaşlar, canlı yayında ameliyat gerçekleştiriyoruz. Şevki Usta ameliyat yapıyor.
Sonra yok, red dot olmuyormuş. Yok şey.
Siz daha tanımadınız Arif.
Siz daha tanımadınız Arif. Bu niye oluyor biliyor musun?
Niye? Çok mu tepiyor?
Yok, tepmesi de Loctite sürmemiz lazım. Bir de ben fazla sıkmadım ya vidaları.
Hı hı.
Şey olmasın diye, yalama olmasın diye.
Evet. Bu normalde gerçek ateşli için değil mi?
Evet. Ama bir akıllı çıktı dedi ki bunu Airsoft'ta kullanalım. Kim acaba o akıllı?
DeltaSays. Aha burada.
Evet.
Tam da kendisi burada DeltaSays.
Ben. Yalama olma.
Olmaz olmaz. Öyle şeyler çağırma.
Vallahi yaptım galiba. Bir tanesini yaptım.
Oynuyor mu? Tamam, oynamıyorsa sorun yok.
Oynamıyor da galiba.
Aparat oturdu. Ne?
Vidanın ağzına sıçtım.
Yok yok öyle deme.
Tabancanın ağzına sıçtım.
Nasıl ya? O zaman çalışmaz ki.
Çalışır.
İnşallah öyle bir şey yapmamışsındır Şevki. Canlı yayında tabancayı bozacaksın.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Şöyle yakın çekim yapayım. Şöyle şöyle. Ne oldu usta?
Arazide bunları yaparken dikkatli oluyoruz. En küçük bir parça GGVP olmanıza neden olur. Gel bakayım.
Evet. 7 metre çizgimiz oldu galiba. Eğer kırmızı noktaya bakarak attıysan.
Evet. Tamam oldu.
Evet. Atış gerçekleşti. Şimdi ben deneyeceğim. Onları bir şey yap. Şimdi videoya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet. Yukarı nişan al biraz.
Oğlum. Biraz yukarı nişan alayım.
Evet.
Tamam. Şimdi Red Dot'ı Şevki tekrar ayarladı. Red Dot'ta atış yapacağım. Red Dot'a bakarak yani.
5.
Vurabildin mi?
Vurdun tabii lan.
Hepsini vurmuşum arkadaşlar. Ben şu an 5 taneyi ilk bakışta gördüm çünkü. Şöyle göstereyim. Şu 1 zaten.
1, 2, 3, 4,
Şu 2. Şu 3. Şu 4. Bir tane daha vardı. Şu kaçırdım mı acaba? Ha, bir tane de şurada var.
5.
Bunları çünkü daha önceden yapmıştım.
Evet.
Yani
Yani hangisi daha iyi oldu? İki tane kaçırdığın için, şeyde kaçırmadığın için Red Dot'lı aynen kötü atış yaptın.
Red Dot'sız daha iyi şu an.
Şimdi
Şimdi bir dakika, bir daha deneyeceğim ya Red Dot'la.
tekrar
Şimdi Red Dot'la çok fazla atış yapmadığım için normalde ben çünkü Red Dot'sız atmaya alışmışım.
evet.
O şekilde deneyeceğim. Evet, Red Dot'la atış yapmayı deniyorum tekrar.
At bakalım. 6.
Bitti.
Ve bu daha iyiydi. Bu daha iyiydi.
Oha, 12'den vurmuşum bir tane.
Evet.
Hop, hedef gidiyor. Nereye attım?
1, 2, 3,
4, bak 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Zaten 5 atış yaptım.
Arkadaşlar yani biraz daha iyi atabildim.
Bu da neyi gösteriyor? Antrenman yaptıkça yeni şeylere hemen alışmanız daha kolay oluyor.
İki kez ıskalamışım.
Red Dot'lı.
Yani yok, genel.
Yok, Red Dot'lı iki defa kaçırdın. Red Dot'sız hiç kaçırmadın.
Evet, Red Dot'sız hiç kaçırmamıştım. Yani şöyle. Yani Red Dot ile Red Dot'sız arasında Airsoft'ta çok bir performans farkı bende olmadı.
Yok.
Şimdi bir de Şevki'de bakacağız. Aynılarını Şevki test edecek. Kağıdı değiştireceğiz. Ondan sonra bakalım Şevki. Bakalım sen nasıl başaracaksın yani. Sen nasıl bir başarı yakalayacaksın.
Şevki 8 2023.
Evet Şevki, şu anda kayıttayız.
Mekanik nişangah. Herhangi bir optik yardımcı nişangah falan hiçbir şey yok. Parmağımı şey yaparken kestim. Siz söyleyin. Domates evde şey yaparken kestim.
Hadi bak, bembeyaz sayfa açtım sana. Yeni hedefimiz de geldi arkadaşlar.
Bu ne? Arpacık. Bu ne? Gez.
Soğan.
Bu ne?
Göz.
Göz. Ne oluyor? Göz, gez, karıştır hepsini.
Gez, göz, arpacık. Şimdi Şevki, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biz normalde Airsoft'ta çift göz atıyoruz. Ama bugün nişan alarak atacak Şevki.
Şimdi nişan alacağım.
İlk olarak nişan alarak at. Şevki ben 8 tane atmıştım. 8 tane salla. 5.
Şevki bir tanesini içinden geçirmiş olabilirsin bir tanesini.
Valla nereye attım bilmiyorum. Nereye attım bilmiyorum.
Sanki öyle hissettim.
Aynı yerden evet iki boncuk var.
Say bakayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam.
Hepsi hedefte, nişan alarak attın.
Nişan alarak attım.
Şimdi normalde biz hep bu şekilde atış yapıyoruz.
Hava soğuk bu arada. CANİK bir soğuk performansını da görüyoruz.
Aynen, ilk defa deniyoruz. Şevki şimdi red dot'la şekilde atmanı istiyorum.
Her yerimden CANİK çıkıyor ya. Bu nedir ya?
Canuk.
Canım.
Şimdi Şevki tekrar red dot'ı göster bize bir. Şekilsiz red dot. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop. Bir tane şuraya atayım. Hop burada. Hop burada. İşte böyle. Bakalım ne olacak. Evet. Red dot performansı. Bakalım nasıl.
Kaç oldu?
Yeterli. At bir tane daha. Tamam. Yeterli. Vuramadıklarım var Şevki. Ben gördüm.
Vuramadın mı?
Evet. Sağ aşağı kaydın. Bayağı kaymışsın hem de.
Oha.
Neredeyse 4 tanesi dışarıda.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
1 dışarı, 2 dışarıda, 3 dışarıda. 7. O 7, 7, 2 tane var.
7.
Şuradaki de var bir de.
Şu mu?
Evet.
8. Neden böyle oldu? Aslında grupmana baktığımız zaman bak grupman önemli abi burada. Bak grupmanlar neredeyse aynı. Sadece nişangah kaymış.
Sapma var.
Sapma var. Yani 12'ye nişan alırken buraya gidiyor. Demek oluyor ki burada aslında red dot ve kendi nişangah ayarlanması gerekiyor. Ama grupmana baktığımız zaman ikisinin grupmanı da neredeyse aynı.
Peki şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim.
Nişangahlarda grupman önemli.
Şimdi bunu atış yaparken sağ aşağı kaydığını tespit ettin.
Evet.
Şimdi ona göre kendini ayarlayıp atmayı denesene bir.
Tamam.
Hani kendi kafandan. Red dot'ı ayarlamış gibi.
Tamam. Red Dot'ı ayarlamış gibi.
Demek ki sağ aşağı atıyordu. Nereye bakıyorsan demin. Bu şekilde dene bir de. <laughs> Yeter yeter.
<laughs> Ne oldu?
Şevki 12'yi delip geçtin.
<laughs>
12'yi delip geçtin. Hem de defalarca.
Yani fark.
Arkadaşlar şuradan arkası gözüküyor neredeyse artık.
Oha. Oğlum burayı ne yaptım lan ben?
Şevki neredeyse hepsini oraya attın.
Ciddi misin?
Aynen. Bak.
Çünkü neden? Sıfırlamayı kendi gözümle yaptım.
Delmişsin oğlum, delmişsin. Parmağını çıkarsan arkadan.
Yani
Hani bir taneden fazla geçti. Bir iki tane geçti.
sadece bir tane şeyde var.
Hepsini çiz onların. Bir. Şuradakileri de çiz. Aşağıdakileri de çiz. Bir. Evet. Bir tane daha var. Evet. Yani Red Dot'a bakarak mı atış yaptın?
Red Dot'a bakarak atış yaptım ama sıfırlamayı şeyden yaptım. Kendi kafamdan yaptım. Sniper'larda yaptığı gibi. Yani sen bana ne dedin?
Sağ aşağıya atıyorsun. Onu atıyor onu biliyormuş gibi at dediğimde ben direkt sol üstte aldım red dot'ı. Direkt 12'ye gitti.
Şimdi son bir testimiz var Şevki. Bir de onu test edeceğiz.
Ne?
Şimdi ilk ben yapacağım, sonra sen yapacaksın.
Tamam.
Normal klasik Airsoft'taki atış stilimizi yapacağız.
Ha, yürürken.
Bakmadan.
Ha, bakmadan.
Çünkü biz nişangaha bakmıyoruz Airsoft'ta.
Doğru. Aynen ya, zaten doğrusu yakın mesafede nişan almıyoruz.
Doğrultuyoruz. Versene bir. Geç kameraya bir.
Ver bana.
Biz normalde ne yapıyoruz arkadaşlar?
Veriyor musun bana? Verdin mi bana?
Arkadaşlar
Verdi bana.
biz normalde şöyle yapıyoruz. Düşman gördük. Çekiyoruz. Bak benim gözüm burada. Burada değil. Burada.
Evet.
Böyle böyle atıyoruz biz.
Evet, doğru.
Biz buna alıştık.
Doğru.
Onu test edeceğiz Şevki ile şimdi.
Tamam, test edelim hadi.
Geliyor.
Gel.
At dediğinde atacağım. Hemen hemen mi atayım yoksa normal mi atayım?
Normal at, hızlı atacaksın. Düşman var sonuçta karşıda.
Tamam.
Hazır.
Hazırım.
At!
4 tane attım. Vurabildim mi? Vurmuşum 2 tane. 2 taneyi karavana atmışım. Hemen göstereyim. Kırtasiyecilerin başına K yazalım, sana D yazarız. Ben 2 tane vurabilmişim. Hadi Şevki hemen şimdi sen yap sıradan.
<laughs> Ya bana.
Ver.
<laughs> Ay kıyamam ya.
Bak şuradan, evet.
Ver ver. Elime ver.
Onunla at ya, sıkıntı yok.
Bununla mı atayım?
Fark etmiyor ki oğlum zaten. Bakmıyoruz ki nişangaha.
İyi, tamam. Tamam.
Nişangaha bakmıyoruz. Doldur. Kılıfla. Evet. Şevki karşında düşman varmış. 4 tane atacaksın. Tamam mı? Ama nişan almak yok.
Nişan almak yok. Direkt burada başlayacağım.
Bak kayıt altındayım.
Çat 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 diye şey yapacağım.
He, Amerikalı aynasız gibi mi yapacaksın?
Tabii Erdal abi sağ olsun. O öğretti. Öğretmenim.
Evet, hazırsın.
Hazırım.
At! Vurdun mu hepsini sence?
<laughs> Ya vurdum tabii ki de.
4 tane vurdun mu? İyi neyse, bir tanesini karavana geçmiş. 3 tane vurmuşsun.
A D D D.
D. D. Şevki 3 tane vurdu, ben 2 tane vurabildim.
Benim skill'lerim daha iyi.
Şevki bir de şey yapalım. Son.
Hareketli. Dur hareketli.
He, hareketli yapalım.
Tamam. Dur hemen başlıyorum.
Şimdi sen başla ilk. Tam nereye gidiyorsun oğlum? Oha!
Koşacağım.
Hayır ya.
Sen bana şey yap.
Ne yapayım ben sana?
Bana şey yap.
Sen bana komut ver.
Bana <laughs> emir ver.
Tamam sen gel hadi gel. Hadi gel.
At deyince atacağım, tamam mı?
Tamam gel. Tamam. <laughs> Tümsek mi vardı orada? Niye öyle geçti?
<laughs>
<laughs> Ya geç şuraya geç abi.
Ya böyle bir şey olamazdı ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu? Hedef mi bitti?
Koşacağım, at deyince at. Koşacağım.
Tamam. Ya bir dakika, böyle bir saçma bir şey yok.
Allah'ım ya.
Bu ne ya?
Böyle bir şey olamaz ya.
Bari şuraya doğru ilerle ya. Tamam hadi hazırım.
Hazır mısın?
Oğlum sen boğa mısın? Ne yapıyorsun ya?
Hadi hadi hadi. Boş yapma hadi.
Hadi gel. Koş. At. Nişan aldın mı?
Nişan almadım. Nişan almadım.
Tamam. Gel hemen bakalım.
Gel bakalım. Gel gel.
Vurabildin mi?
Sana Şevki 8 2023'ü gösterdim. Gel.
<laughs> Oğlum vuramamışsın gibi hissediyorum ben.
Gel gel gel. Kalemi ver. Kalem bende.
Bir şey diyeceğim. Vuramamışsın ki. Neyi göstereceksin?
Karıştırma. Karıştırma.
Heh. Yakalamışsın. Onu boş ver ya. Kağıdı şuradan yakalamışsın Şevki bir tık.
Tamam.
Hazırım. Dur.
<laughs>
Sen de yapıyorsun. O neydi be? Bu ne?
O boş ver. Bizim İspanya'da
Şuradan mesela böyle niye geçiyorsun? Böyle gitmiyorsun.
ya, o bizim İspanya'da çok şey.
Hadi hadi hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Koş! Vur!
<laughs>
<laughs>
Kaç tane attın? 5 tane attım.
5 tane attın. Hayırdır?
Zaten bir tanesi yere attın. Dik sesi geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalbim gibi tertemiz.
<laughs>
Aha ben de şuradan yakalamışım Şevki.
Eşit.
Eşit. Nerede şey?
Eşitse bir daha atacağız.
Ver bir. Kamerayı bana.
Eşitsek bir daha atacağız.
Şuradan.
Yok bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Arkadaşlar eşit Şevki.
Bir daha.
Bunu altın vuruş belirler.
Altın vuruş ne lan?
Evet gel. Altın gol uygulamasına geçiyoruz.
Evet.
Ben atıyorum.
Evet.
Sen atıyorsun. Ortaya en yakın kimse kazanıyor.
Ayda. Tamam.
Tamam mı?
Tamam hadi.
İstediğimiz gibi atabiliyoruz o zaman.
İstemi
Aynen nişan mişan her şey var.
ne, şey red dot?
Red dot da var.
İyi tamam. Hadi.
İlk ben niye atıyorum ki?
Bilmiyorum, sen at, kameraman benim.
Dur nerede? Gel. Bak burası gelirse ben atıyorum. Burası gelirse sen atıyorsun.
<laughs> Bunda bir bokluk vardı. Hadi bakalım.
Hadi gel gel.
<laughs> At hadi. At.
<laughs> Ben atıyorum.
At.
Heh döndü. Sen atıyorsun. Mekanik geldi.
Niye ben atıyorum oğlum?
Öyle yazı tura attık.
Sana geldi, senin atman <laughs> lazım.
Yazı tura ama elimden düştü lan, öyle şey mi olur?
Hayır. O tarafı sen seçtin, o taraf geldi işte, sen atacaksın.
Ben mi seçmiştim onu?
Evet. <laughs> Allah <laughs> Vallahi iyi değil ha. Arkadaşlar arkadaşlarınızı iyi seçin.
Tamam hadi atıyorum hadi.
Bak ben yanlış seçtim.
Allah'ım ne olur şunu ortadan vurayım.
<laughs>
Tek atış oğlum, tek atış da çok şey lan.
Tek hadi. <laughs> Olimpiyat odası sanki. <laughs>
Allah kahretsin ya, yukarı gitti ya.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Al şunu, al şunu.
Sen bakmadan atsan da olur şu an. Şevki sen gözünü kapatarak at bence. Vurursun bence.
Arkadaşlar bu 8 kime gelsin biliyor musun?
Hı.
Ah.
<laughs> Ya gene başlıyor. <laughs> Evet Şevki at.
Ves var, <laughs> yapamıyorum.
Oğlum o kadar hava yaptın artık yapacaksın.
Oha bir şey kırıldı lan. <laughs> Yok vallahi eğilemiyorum.
<laughs> Bir dakika dur şurayı. <laughs> Göstersene.
<laughs>
Tuttuğun şekli.
Hayır.
Hayır hayır şeyi göster şeyi. Atış yaptığın şekli göster. <laughs> Arkadaşlar bu yeni stil.
<laughs> İşte yeri stil de yapamıyorum ki.
Tamam hadi normal at hadi, Allah kahretsin hadi ya.
Normal mi atayım?
Hadi. Oo hocam!
<laughs> Ayağım çarptı.
Oo!
Ayağım çarptı ayağım. Ya Allah Allah ne 10 santimden yapamıyorum.
Oğlum atamazsan devam eder. Bak video bitmiyor.
Allah Allah.
<laughs> Bir dakika bir şey diyeceğim. Bu ne abi? Askerde misin sen? Ne oldu? Bir pot vereyim mi üçlü?
Hı hı.
At.
Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Bunun sıfırlaması düzgün değilmiş bu arada.
<laughs> Vuramadı ki. Nereye gitti o?
Nereye gitti?
Ya Şevki niye boş yapıyorsun? Vursana şunu ya.
Vurayım mı?
Hadi git vur hadi. Vurdun gel.
Hayır hayır vurmadı.
Bana ne? Vurdun oğlum vurdun. Bir tane daha attın.
Evet. Nasıl yendiğimi gösterelim.
Gel gel.
Arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Şevki'nin kalbi gibi tertemiz. Şevki bir şey diyeceğim.
Hayır burada işte.
Oğlum salak, o zaman ben daha yakınım. Al. Benimki daha yakın.
Hayır.
Şevki'ninki daha uzak arkadaşlar.
Hayır.
Yorumlara bekliyorum.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır.
Şevki şu kamerayı alır mısın? Videoyu kapatacağım. Al şu kamerayı. Ver şu kalemi bana. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Şevki ile yeni bir challenge denedik. Normal attık. Red dot attık. Bir de çift göz attık.
Sonuç ortada. Gördüğünüz gibi. Yoruma yazın abi kim kazandıysa. Burası Er Meydanı.
Delta Size kazandı. <laughs> Ben kazandım kardeşim, 100 metreden atıyorum.
Burası Er Meydanı. Er Meydanı. Yorumlara bekliyorum ve bu video şu andan itibaren bitmiş bulunmaktadır. Bu tip videolara devam etmesini istiyorsanız kanala abone olun, yorum falan yazın. Bye.